Yan yana geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Ankara İstanbul arası gidiş geliş 1000 kilometre değil 850 kilometre.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bul.
Burada bir eksik var. Yol ücreti 80. Gerçi sen yürüyerek gittin ama yürüyerek ölçülmez bu. Otoyol ücreti 89 değil.
Kendine iyi bak, beni.
Geri gel, geri gel. Ön tarafı bırak. Bırak, bırak. Ön tarafı bırak. X Kral TR. Gel kardeşim şuraya. Gel gel, geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamazsın yaşamazsın yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey vermiyorsun. Çok o karambole bak Ruş sürekli uzaktan. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki Nijer parça bir çıkın. Al o karambole. Anasını sikiyoruz. Haydi abicim. Adamsınız ulan adamsınız lan. Adamsın lan. Ulan sakin oğlum. Vur ölüsüne dirisine yapıştır. Vur devam et. Allah sizi be. Ulan adamsınız be. Adamsınız.
Komünist belediyenin sizi böyle bedava taşıması nasıl bir şey amca?
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Burkeri Mark Murk mi?
Il y a 300 000 ans, un nouvel homme apparaît sur Terre. Il est notre ancêtre direct, le premier représentant de notre espèce. S'interroge sur les mystères de la nature, rendre le monde vivant. Il explore les terres, les mers.
Yani her eve eğer buzdolabı giriyorsa elhamdülillah demek ki bir refah seviyesi var.
Il va au bout du monde. Il s'adapte à tous les climats. L'esprit s'éveille. Il veut comprendre le monde vivant. Il y a 300 000 ans, un nouvel homme apparaît sur Terre. Comment a-t-il peuplé la Terre? Comment a-t-il inventé notre vie?
6 tane sıfırı attık. 1 milyonluk tuvalet 1 liraya düştü. Bugünleri gördük mü? Laz dediler, Roman dediler.
Hacı dedeler bekliyor nineler.
Yörükler, Türkmenler, cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. Ne mutlu. Ne mutlu.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Polislerin Nazlı Hanım'a sorun. Polisler. Polislerin Nazlı Hanım'a.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Seyit Rıza kim efendim?
Seyit Rıza bir insan.
O çantayı ne öyle eline almıştın? Pazardan patlıcan mı almıştın?
Ne alacak eline? Silah mı al?
Bağımsız bir muhtar olaraktan prensibim az iş çok laf.
Ama sor bir kere niye yaptım? Sormayacağım lan! Sormayacağım!
Koşacaksınız, koşacaksınız, risk alarak koşacaksınız, bunu böyle bilin.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor.
Sultan Selim Köprüsü'nü yapıyoruz.
Bağırma lan milletin içinde!
Eski Türkiye.
11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kızı.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.